Oo. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Dark Riddle oynayacağım. Bu arada arkadaşlar ben videoya başlamadan önce biraz e, oyuna girerken, oğlum bu ne lan? Dur ben bunlar nerede böyle oldu neyse. Oğlum oha, her şey değişmiş. Arkadaşlar bir tane kutu geldi ekranımı ekranıma ve pink yerine bak, Punk Neon yazmışlar. Pink yerine Punk Neon yazmışlar. Bir dahaki bölümde sence, sizce bu Punk Neon'u mu giyeyim yoksa normali mi giyeyim? Ben bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Normal. Normal abi. Oynamaya devam edeceğim. En son biz çiftliği bulmuştuk. Ee, beş ya da üç like gelirse ee, şey, bu arada arkadaşlar ara e, yeni konumuz olan İdil de geldi. Sen o tarafa git.
E, eskiden Ece vardı. <laughs>
Ee, arkadaşlar çünkü Ankara'dan gittik. Allah. Herhalde reklam gelir.
Ama daha şey çok güzel bir oyun.
Arkadaşlar ulan. Şimdi arkadaşlar inşallah her şey aynı yerinde duruyordur valla. Lan bu ne? Ne oldu lan? Bizim ev mi lan bu?
Evet.
Aa.
Gibi.
Dur. Bu bir video oyunu.
Evimizi izleyelim.
Her şey yerinde mi? Ha. Ama telefon yok. Allah Allah.
Telefon yok.
Telefonu alırız valla. Ne olmasak yok. Dur bizim buradan nasıl çıkacağım üst kata? Şuradan şöyle çıkacağım. Ulan üst katta ne var ki bu kadar önemli? Ayakkabı var. Burada bir şeyler var. Bir şeyler var biraz daha. Uzay resmi falan var. Ee, çatı var. Burada bir tane halter var. Heh, burada bir şey dolap var. Heh. Var ya, dolapta bunun olması çok şans.
Kesici.
Hmm. Dolapta böyle şeyler niye var?
Bakın. Ale. Male.
Oğlum bunun içinde iksir mi var?
Kole. Şele. Kele. Lele. Lele.
İşe yaramayan şeyleri de atmam lazım.
Depoda. Sanki var ya.
At işte. Neyse.
Çıkar. Çıkar.
<clears throat> Ya burada bir tane daha bir şey daha.
Elbo.
Şimdi oyunumuza normalden devam edelim. Komşu malı nerede? Onu hemen bir tane bir şeyle bayıltmam lazım. Boş ver. Bir şey.
Dark Riddle var. Dark Riddle. Dark Riddle var.
Telefon telefon. Kaç yazıyor? yirmi iki otuz dokuz, yirmi iki otuz dokuz.
yirmi iki otuz dokuz.
Aha.
yirmi iki
yirmi iki otuz dokuz aklımızda.
Söyleyin.
yirmi iki otuz dokuz.
yirmi iki otuz dokuz.
Aç oğlum şurayı. Aç oğlum.
E, yirmi iki otuz dokuzdu.
Açılmıyor oğlum bura. Yes be.
Yes, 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 yes.
Yes yes yes.
yirmi iki otuz.
Keyfini böldük, pardon. Ama bilmen lazım.
Evet arkadaşlar.
Götürüp koyuyordu.
İkinci bölüme geçiyoruz. İkinci bölüm herhalde şimdiki burası ya da başka bir yer. Bodrum'a girdik herhalde biz.
Evet, burası Bodrum.
Hayır.
Yeminle Bodrum'a girmiş.
Keyfini böldük, pardon.
Ay çok böldün ama.
Ama bilmen lazım.
Evet ya. Reklam.
Ulan iki saniyede beş rekor kırdık. Bir saniyede iki reklam izledik. Rekor.
Evet.
Yeni dünya rekoru.
<laughs>
altmış dokuz doksan beş.
altmış dokuz doksan beş. Ada aklında tut altmış dokuz doksan beş.
Ada hiçbir şey aklını tutamaz bu mallığıyla.
altmış dokuz doksan beş.
Ne oldu? Dijital man ana.
altmış dokuz doksan beş.
Susman lazım doksan beş. Ada dua akıyor gibisin ha. Ulan anladık altmış dokuz doksan beş. Al işte. At işte.
dokuz doksan beş. altmış dokuz doksan beş.
Ada susar mısın anne? Tamam söyle söyle. Belki bu diş. Ulan ne oldu?
doksan beş, altmış dokuz, altmış dokuz doksan beş, altmış dokuz doksan.
Evet, Dark Riddle geldi ve biz daha bir, bir hiçbir şey yapamadık. Aferin.
Hangi tarafta, hangi taraf?
Bizim yukarılara çıkmamız lazım. Şuranın üstü. Hmm. Geliyor lan geliyor. Lan oğlum onun orada ne işi var?
Oh, eminim.
Tam orada. Tam şurada.
Aa, ama altmış dokuz doksan beş.
Ne yapacağım?
Onu unutmayalım. İnşallah düşmeyeceğim. Dondursam mı?
Hayır. Aa, bir dakika bekle, belki de pes eder.
Ada git git.
Ay.
Ne? Bismillah. Aa şurada bir şey.
Hayır.
Hayır.
Pil var.
Atladı mı?
Atladı.
Hayır.
Yürü et lan.
Kalbim gidiyor abi. Yapma. Hayır. Hayır. <laughs>
Ada. Biz donmadık kanka. on beş saniye o dondu.
He, on beş saniye mi?
Heh, git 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 git.
Gidiyor.
Git Allah aşkına git git git.
Şurada rakamlar mı ne var?
altmış dokuz doksan.
O bak şuraya gideceğiz e, ama şifre değişmiş olmalı. O yüzden tekrar şu tarafa çıkmamız lazım. O çıksın.
Tamam.
Bu malın robotu nerede ya? Ne yapıyorsunuz beyler? İyi misiniz?
<laughs> İyiyiz.
Bu malın dolabının
İki A var. Gider gider gider. Ses çıkarttı. Abicim ses çıkarttı.
şarjını dolduralım.
Ben her ses geldiğinde korkuyorum.
Ben de korkuyorum şu an çünkü Dark Riddle, ben aslında korkmuyorum şu an. Çünkü elimde on beş saniyeliğine dondurucu şey var.
Var da ben nedense korkuyorum zaten.
Ben de. Neden korkuyorum? Biz korkak mıyız? Değil.
Evet, olabilir mi?
Ben senden büyüğüm ve korkuyorum.
Dışarıdaki şifreye bakmamız lazım.
İdil, ben senden büyüğüm.
Bunun için ne yapacağız biliyor musun?
altmış dokuz doksan beşti.
Hayır.
Nerede lan bu?
Der.
Dareki nerede?
Ay or altmış dokuz doksan beş hala aynı. altmış dokuz doksan beş.
altmış dokuz.
Bir. Kapattım kapattım. Oğlum bu ne lan? Dur.
Dondurmuş onları sanırım.
Gerçek Dark Riddle doldurmuş herhalde.
Kendini don. Gerçekten de dondurmuş.
Gerçek Dark Riddle mı bilmiyoruz ki. Yeşil kilit. Yeşil kilit mi? Ha, bizde yeşil kilit var.
Oh.
Ama nasıl açacağız? Evet.
İşte onu bilmiyoruz.
İşte onu bilmiyoruz. Bu ne?
Hı.
Oturmuş orada. Üstte de bir şey var. Üstte bu ne?
Burada harita var. Bir şey, makineler var.
Aa, bu ne? Çevirdim. Üstte bir şey var. Yengeç.
Ne kaya geç ya.
Ha.
Şu anda videodayız.
Ha, ha, bulduk arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şuradaymış. Merdiven tam altında. Arkadaşlar Dark Riddle bizi bulamaz. Artık hiç bulamaz. Çünkü çok sessizce ilerliyoruz.
Sessiz ilerliyoruz.
Oğlum merdivenin altındayız. Ne yapacağız?
Ne bileyim.
Ha. Şunu yapacağız.
Bu çok ses çıkarttı. Bu aşırı ses çıkarttı.
Tamam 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 tamam. Şu an bunu aldık. Depo dolu. Ben böyle deponun ta at. Önemli şeyler at. Şunu belki atalım. Ne işe yaradığını hala bilmiyorum. Belki bir işe yarar.
Ah.
Şu an kaçacağım. Şuraya gitmem lazım herhalde. Ama nasıl gideceğim?
Evet, oraya gitmem lazım.
Nasıl gideceğiz?
Biz oyun oynasak daha iyi yaparız ki.
Bir dakika. Laksiyon anahtarını etkinleştir. Burası nasıl açılıyor? Laksiyon anahtarı ne ilk önce? Onu çözmemiz lazım arkadaşlar.
Korku videosu oynayalım.
Ulan zaten korkuyoruz. Bu ödümüz kopuyor bizim burada.
Evet.
Yo, benim niye kopmuyor?
Bizi yakalamasın diye biz
Yalvarıyoruz burada, sen ne yapıyorsun?
diyoruz. Evet, evet sen korku videosu izleyin diyorsun.
Abi dur.
Bir şeyler diyorsun.
Korku videosu oynayalım diyorum.
İşte ben de.
Korku videosu mu şimdi?
Evet.
Korku oyunu şimdi.
Evet.
E, e boş boş bir şeyler çözmeye çalışıyorsun. Dark Riddle da seni yakalamaya çalışıyor, o kadar.
İşte seni yakaladığın en seni yakalamasın diye ödüm kopuyor. Allah, bu ne? Ya abi ben böyle deponun ta
Yani.
Lan ne yapıyorsun? Adam duyacak. Oğlum bir tane emerald aldım.
Depoda. Aaaa!
Uf, bir dakika, ne yapacağız? Dur, ben bunu hazırım. Bismillah. Bu ne?
Burada olabilir. Dark Riddle. Ada o ne biçim ses?
Geliyor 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 geliyor. Vallahi billahi şurada.
Ay, Ada geliyor Dark Riddle.
Vallahi billahi şuralar.
İdil'in kalp sesi.
Aha.
Herkesin kalp sesi böyle. Ama çok hata, çok hataları kalp sesi şöyle.
Orada yukarıda Dark Riddle.
Biliyorum. Gösterecek dondu. Hmm.
Ada yapma şu sesi. Korkudan çatlayacağım.
Rahat.
Tekrardan dondur.
Nefes tutamıyorum. Ayağımı şuraya atayım da onun üstüne. Hemen kaçmalıyım.
Geliyor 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 geliyor.
Gerçekten kaçmalıyım.
İzimi kaybettirmem lazım.
Cem hadi yaparsın. O bebekte de kaçtın.
Dedemin bakkalı.
Geliyor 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 ya. Şimdi ne yapacağım?
Dondur bir şey yap.
Lan bir git. Ne yapmam lazım?
Nerede?
Bir şeyler düşüneyim tam altımızda. Dur şurayı açalım.
Hayır. Takip ediliyoruz.
Evet şu anda gerçekten büyük takipteyiz. Takip ediyorlar bizi.
Yani Dark Riddle takip ediyor.
Abi ben bunu nasıl şey yapayım ki? Heh.
Hı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hani
Lan ne yaptım ben?
ne bileyim ben. Adı elini tut.
Abi Allah aşkına okuma. Okuma okuma.
Hiçbir şey okuma direkt gel.
Buraya bir şey.
Direkt geç. Korkudan öleceğim.
Hadi abartma. Ay, çok. Üst katta.
Ha, ha, Hamza Hamza gelirse diye ona bir tane kitap yaptım.
Adı üst katta.
Canavar arkadaşlar.
Adı ben onu biliyorum ya.
Ama bu Hamza'ya.
Tamam anladım Hamza. Tamam anladım kardeşindir, güzeldir, seviyorsundur.
Buraya gelirse biz yanarız ha.
Oğlum. Ne yapacağım oğlum? Bunu nasıl?
Korkudan ağzımdan sakız düşecek ha. Gerçekten.
Benim de korkudan dilim düşecek.
Oğlum bir dakika ya, anlayamadım. Ben şimdi ne yapacağız? Bir yerden yardım mı almamız lazım, anlayamadım.
Dilimi koparmaya çalışıyorum. Dark Riddle'dan yardım et oğlum.
Nasıl yardım alacağız? Abi ne yapacağız? Lan Google'dan açtırsanıza.
Ben tabletimi işaret.
Bir dakika, doğru doğru burada bir şey varmış.
Siz görmemişsiniz.
Ha, bunu batıracağız. Ha, batır. Tamam, batırdık.
Gidil al.
Tamam.
Kalem kağıt.
Bana. Tamam. Etkinleşti.
Resim mi çiziyor?
Hayır. Öyle demedim. Şifre çıkarsa oraya yaz.
Laksiyon anahtarını aktif ettim.
Dur ben yazayım.
Yeminle aktif ettim.
Ver ben ver ben ver.
Ama ben
Ben de var bir tane ver de. Ben de resim çizeyim. Çok sıkıntı.
Gizli mekanı açmam lazım.
kağıt var da kalem yok.
Şu an on beş saniyene dondu. Direkt.
Ama şu anda yok. Cem bir şey gerektiğinde söyle, biz not alacağız.
Ama kalem yok ki sende. Sen, hayır. Sen kağıt koparırsan ben yazarım.
Hadi bakayım. Şu an ben bir şey etkinleştirdim herhalde.
Ben aşağı iniyorum, geliyorum sonra.
Artık ben burada oturuyorum.
Sonra ben de oraya geçeyim.
Çünkü benim yazı yazmam gerek. Böyle. Oturdu. Ya bu da her şey üstüme düştü. Bir de sen de her şeye sarılmışsın ya.
Onlar düşmüş. Düştü.
Düştü mü? Sen düşürmüş olamazsın. Bir de sadece ben yazacağım.
Hayır hayır ben de sıkı sakı ay sıkılıyorum ya şimdi. Korkudan da orada belki de söyleyeyim.
Dark Riddle'la arkadaş oldular.
Ada boş konuştun ha şu anda.
Yo. Arkadaş oldular gerçekten. Bak yanında tam Dark Riddle.
Ananı.
Çabuk üste çık.
Lan. Lan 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 o ne? Bir dakika. Benim o silahım yok. At oğlum bunu.
Neden?
Of. Şu kapıda. Hayır.
Bir dakika, ben buraya nasıl geçeceğim?
Sen kaçarsın.
Bir dakika, benim o silahı almam lazım. Ya al yakala amına. Ay bir şey diyeceğim. Ben o silah nasıl...
Evet, o silah kim aldı?
O silah nasıl oraya geçti ya?
Kim aldı?
Hayır. Yalan atma, ben çok çirkin yazıyor.
Git.
Seninki kötü. Sen, sen sadece resim çizeceksin, ben yazı yazacağım. Ve onunla yazamıyorum ben o yüzden.
Ha, şurada bir şey aktivite edildi.
Ne?
Kim aldı acaba? Hangi?
Oğlum bunun burada ne işi var? Genellikle hiç burada olmazdı.
Kim?
Bizim Dark'ın lider'ı. Dark Riddle. Aha, bize bakmıyor oğlum. Ne yapıyorum ben? Bize bakmıyor. Kaç. Ha, şuraya, şuranın açılmış olması lazım. Çünkü açıldı mı?
Kilitli.
Şu yukarıdaki şeyin bir tane e, bir işe yaraması lazım.
Evet.
Bak bunun bir işe yaraması lazım. Heh, açıldı açıldı açıldı.
Çabuk gir.
Evet işte biliyordum.
Onu hiç anlamadım ben.
Evet. Oyunu bitirmeye yaklaşıyoruz herhalde. Oğlum.
Mekanizma, mekanizma artık çalışmıyor yazıyordu.
Aha. Oğlum haritada. Ha geliyor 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 geliyor. Dur dur.
Dondur.
Şş, şş. Git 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 git. Git. Git artık. Hah. İşte bunu almamız lazımdı. Tamam.
İdi resmine bakabilir miyim?
Şu anda böyle.
Nasıl?
Vana gerekiyor. Üstteki vanayı almam lazım. Ve onun için yerim dolu. Yok dolu değil.
Ama deponun hep dolu olması çok kötü bir şey.
Aynen.
Dark Riddle hala çok yakınlarımızda.
Evet. En sevdiğim yere geldik. Evet, şu an oyunu bitireceğiz herhalde. Şuradan, şu portaldan geçersek. Iy, çok ses çıkarıyor ya.
Evet.
Neyse.
Bizi yakalayabilir.
Aç abicim. Bu kırmızı şey her şeyi her şeyi belirleyecek. Hadi.
Hadi ya. Lütfen olsun. Oldu.
Açıldı.
Bir dakika.
Lan!
Cem kaç. Çabuk.
Hadi! Portaldan girdim. Ve ikinci bölümde bitti. Bunu şimdi öbür bölüme mi saklasam? Evet, bence de öbür bölüme saklayacağım. Evet, öbür bölüme burayı, bu tarafı burayı saklayacağım. Aa, reklam. Neredeyiz lan biz?
Kafayı yemiş. Neredeyiz? Evet.
Neyse.
Lan neredeyiz?
Ee, şimdi. Her şeyimiz durmuyor. Hiçbir şeyimiz durmuyor, evet. Burada bir şey var.
Ya İdil ya. Orada.
Aa lan lan.
Vereyim mi?
Oğlum bu ne lan?
Lan evet.
Bir tane şey var, yengeç var.
Ne koyuyorsun sen?
Dark Riddle'ın içine girdi.
Lan.
Ah. Dark Riddle'ın içine girdi. Ah.
Bu ne öyle?
Sandık. Aa, bizim eşyalarımız var sandıkta.
Bir şey olmaz.
Yok, bu da kalsın. Bunu al, bunu al, bunu al, bunu al, bunu al, bunu al, bunu da al, bunu da al.
Her an yanımıza gelebilir.
İdil bak geri yapıştı.
Evet. Şimdi
Ha?
Geri yapıştırdım.
Dark Riddle abimiz nerede? Evet arkadaşlar. Oğlum bir tane yüz bulmam lazım.
Ve geri
Bu ne oğlum?
Kadın.
ve geri çıkarayım mı?
Ay bir tane küçük çocuğu hapsetmiş sanırım.
Evet.
Ve iyice geri hızlı çıkarayım mı?
Ay çok tuvaletim geldi lan. Evet arkadaşlar. Bugünkü bölümün sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı
Abone olmayı
Olmayı
unutun
unutmayın.
unutmayın.
unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.
Yes.
Bay bay.
Bye.